Bir arkadaşınızın size bir konuda yardım etmesini istediğinizi düşünelim. Yapmanız gereken şey elbette kendisine gidip kibarca bu isteğinizi iletmektir. Ancak %50 olasılıkla yapmama ihtimali de vardır. Bu durumda işinizi garanti altına almak istiyorsanız tam olarak yapmasını istediğiniz şeyin tersini ondan isteyin. İşte bu ters psikolojidir. Ters psikoloji aslında günlük hayatımızda sık biçimde kullandığımız ancak muhtemelen adını bilmediğimiz etkili bir ikna tekniğidir. Özellikle denilenin tam tersini yapan çocuklara sahip olan ebeveynler ters psikolojiyi sıklıkla kullanmaktadır. Ters psikoloji başka bir insanın davranışını yönetmenin bir yolu olarak görülse de bir manipülasyon yöntemi olarak da kullanılır. Bu duruma maruz kalan kişi genellikle neler olup bittiğinin farkında değildir. Bu nedenle ne olduğunu ve nasıl çalıştığını anlamak önemlidir. Ters psikoloji nedir? Neden tersi söylenen şeyi yapma eğilimi gösteririz? Psikoterapötik alanda ters psikoloji daha doğru bir şekilde paradoksal müdahale olarak adlandırılmaktadır. Aslına bakarsanız ters psikoloji kelimeleri bir medya icadıdır. Paradoksal müdahaleler yüzyıla aşkın bir süreden beri birçok problemli davranışın tedavisinde etkili bir şekilde kullanılmıştır. Paradoksal müdahalede terapist, terapötik bir teknik olarak davranışın ortadan kaldırılmasından çok problemin daha fazla yapılmasını ve kötüleştirilmesini amaçlamaktadır. Burada terapist danışanın farkındalık kazanarak yaptığı davranışın ne kadar kötü, saçma bir şey olduğunu bilmesini sağlayarak yaptığı davranışı bırakmasını hedeflemektedir. Ters psikolojinin işe yaramasının temel nedeni insanların belirli bir şekilde davranma konusunda baskı hissettiğinde özerkliklerini göstermek için genellikle tersini yapmayı tercih etmeleridir. Yani ters psikoloji özellikle söylenenlere veya verilen emirlere katılmama eğiliminde olan insanlar üzerinde etkili olacaktır. İnsanlar özgürlüklerinin tehdit altında olduğunu düşündükleri zamanlarda tepki gösterme eğiliminde olacaktır. En doğal tepki ise bağımsızlığınızı ifade etmenin bir yolu olarak talep edilenin tam tersini yapmaktır. Örneğin bir ebeveynin çocuğuna okuldan sonra video oyunu oynamasını yasakladığını düşünelim. Bu çocuk kendisine söyleneni yapsa bile bir süre sonra bu duruma tepki hissedecektir. Bu olduğunda çocuk muhtemelen video oyunu oynamanın bir yolunu bulmaya çalışacaktır. Bu reaksiyon ters psikolojinin merkezinde yer alır. Stratejinin amacı belirttiğiniz taleplere karşı geri adım atmaları için birine bu tepki duygusunu hissettirmektir. İstemediğimiz şeyi talep ettiyseniz muhtemelen tepki yoluyla istediğinizi yapacaklardır. Neredeyse herkesin ters psikolojiyi birileri üzerinde nasıl kullandıklarına veya onlara uygulattıklarına dair bir hikayesi vardır. Ters psikoloji terimini kullanmayabilirler ama yöntem aynıdır. Günümüzde özellikle satış ve pazarlamada ters psikoloji karşımıza sıklıkla çıkmaktadır. Hatta bu konuda yazılmış kitapların bile olduğunu bilmek neden durmadan daha fazla alışveriş yaptığınızın bir cevabı olacaktır. Ancak bizi bu videoda ilgilendiren ebeveynlik ve eğitimde nasıl kullanılacağıdır. Çoğu zaman bir çocuğun neyin doğru olduğuna dair fikri bir ebeveynle çatışacaktır. Bazı ebeveynlerin bu mücadeleyi çözme yollarından biri ters psikoloji kullanmaktır.
Buna bir örnek bir çocuğun sağlıklı yiyecekler yemek istememesidir. Ebeveyn havuç yemelerini talep etse de çocuk yapmak istemediği bir şeyi yapmaya zorlandığı için tepki verir. Ancak ebeveyn buzdolabındaki havuçların yetişkinler için olduğunu ve çocukların onları yiyemeyeceğini söylerse, özellikle bu çocuk küçükse bu söylem hızlıca işe yarar ve çocuk dolaptaki havuçları yemeye çalışır. Öğretmenler de öğrencilerinin zor konulara ilgi duymasını sağlamak için de ters psikoloji kullanabilir. Biliyoruz ki öğrencilerin çoğu ödev yapmayı sevmez. Ancak bir matematik dersinde öğretmen ödev olarak 10 soru verip bu soruların aslında onlar için çok zor olduğunu, muhtemelen hiçbirinin yapamayacağını ima ederse öğrenciler eve gidince bu sorularla uğraşmaya başlayacaktır. Başka birini etkilemek için ters psikoloji kullanmak istiyorsanız bunun için birkaç farklı taktik vardır. Tüm bunlar karşınızdaki kişinin tepkisel yaklaşmasına neden olacak ve hedeflediğiniz davranışın yapılmasını sağlayacaktır. Örneğin istenilen davranışın cesaretini kırın. Bunu yapmamalısın gibi. İstenilen davranışı yasaklayın. Bunu yapma. Kişinin istenen davranışı yapamayacağını önerin. Bahse girerim bunu zaten yapamazsın. İstenen davranışı aşağılayın. Bunu asla seçmezdim. İstenen davranışı olumsuz bir şekilde başka bir şeyle karşılaştırın. Bunu yapmalısın çünkü bundan çok daha iyi gibi. Ters psikoloji kullanırken dikkatli olmak önemlidir. Ancak elbette sizin de tahmin ettiğiniz gibi bu tekniği kullanmanın bazı dezavantajları da vardır. Sonucunda dönem dönem ters psikoloji geri tepebilir. Yani amaçlanan tersine doğrudan önerilen eylem yolu tercih edilebilir. Bu durum özellikle karşınızdaki kişi fikirlerinize değer veriyorsa ortaya çıkacaktır. Benzer bir zarar da ilişkilerinize zarar vermesi biçiminde olur. Diğer insanlar kasıtlı olarak onları manipüle etmeye çalıştığınızı hissederlerse bu size olan güvenlerini yok edecektir. Bu nedenle ters psikolojinin potansiyel faydaları çok yoksa ve potansiyel riskleri yüksekse bundan kaçınmak ve bunun yerine daha doğrudan bir yaklaşım kullanmayı denemek daha mantıklıdır.
Perfect.